Ekranları karşısındaki değerli izleyicilerimiz, sizler için Çanakkale merkezden size işletmelerimizi aktarmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tuğçe Hanım'la birlikteyiz. Bakalım Tuğçe Hanım bize neler aktaracak, hep birlikte kendisinden öğrenelim. Hoş geldiniz Tuğçe Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de çok daha iyi olduk. Sizi gördük diyelim. Ee, faaliyetimiz neler sorusuna geçmeden önce kısaca sizleri tanıyalım mı?
Tabii ki. E, ismim Tuğçe, soy ismim Çetin. E, aslen Çanakkale'liyim. E, Marmara P D R mezunuyum. Şu anda Çanakkale'de yaşıyorum. E, tencere uygulamamız var. İsterseniz ondan bahsedeyim size.
Evet, yani bu uygulama nasıl gerçekleşti? Siz mi attınız bu iş fikrini ortaya? Nasıl oldu?
Evet, şöyle oldu. E, pandemi sürecinde bu fikir benim aklıma geldi. Ev hanımlarının, e, evden para kazanabilecekleri bir uygulama, e, fikri geldi aklıma. Sonrasında kardeşimle paylaştım. E, kardeşim Ali Berk Çetin ve arkadaşı Cihan Ürtekin birlikte bu uygulamayı geliştirdiler. Şu anda Çanakkale'nin Çan ilçesinde aktif olarak kullanılıyor.
Peki uygulamamız nedir? Nasıl kullanılıyor? Yani aslında bizlere ne gibi faydası var?
Şöyle, ev hanımları evlerinde pişirdikleri yemekleri, e, bu uygulama üzerinden satabiliyorlar. E, kurye hizmetini biz sağlıyoruz. Kap teminini de yine biz sağlıyoruz. E, bu şekilde.
Faaliyette mi şu anda? Faaliyete geçti mi peki?
Şu anda faaliyette. E, biz pilot bölge olarak Çan, Çan ilçesini seçtik. Çan'da şu anda faaliyet veriyor. Yaklaşık bir ay oldu. Bununla birlikte, e, kadın istihdamını önemseyen kamu kuruluşları ve belediyelerimizle birlikte koordineli bir şekilde çalışmayı planlıyoruz gelecekte. E, bu şekilde, e, hanımlar bu uygulama sayesinde hem aile bütçelerine katkı sağlamış oluyorlar. E, aynı zamanda, e, emekleri değer gördüğü için de mutlu oluyorlar. Onlardan geri dönüşler çok olumlu bu yönde bize.
Aslında çok güzel bir şey imza atmışsınız. Yani tebrik ederiz tabii ki. Ee, peki bu uygulamamızın e, tam olarak ismi nedir? Yani müşterilerimiz ve izleyicilerimiz e, uygulamamızı nasıl indirebilirler? Hangi isimle kullanılıyor?
Şöyle, e, uygulamamız iki tane. E, alıcılar için uygulamamız tencere, e, satıcılar için de ev hanımlarımız için ise tencere aşçı uygulaması. Şu an, e, iOS ve Android üzerinden bu uygulamayı edin, indirebilirler. E, böyle. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Peki izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
E, şu anda sadece Çanakkale'nin Çan ilçesinde, e, hizmet veriyor uygulamamız. E, bir sonraki adımda İstanbul'da bölge bazlı, e, devam edecek ve tüm Türkiye'yi tanıtmayı planlıyoruz. Ev hanımları da, e, kullanabilirler bu uygulamayı.
Çok teşekkür ederiz Tuğçe Hanım ve Tuğçe Hanım'a vermiş olduğu değerli bilgileri için. Ee, bize yeni girişimlerde iş fikirleriyle ekranlarınızın karşısında yerimizi almaya devam edeceğiz. Çanakkale Merkez'den seslendik size. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.